Merhabalar arkadaşlar, sizi köpeğimle tanıştırayım. Köpeğim Odi. Gördüğünüz gibi şeker mi şeker, tatlı mı tatlı, şirin mi şirin bir köpek. Gel oğlum, gel. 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 Allah'ım belası, şerefsiz. Tamamen sevgi dolu bir köpek gördüğünüz gibi. Şöyle, şu maşallah gelişe bakın, paytak paytak, şuna bak şuna. Şirinlik abidesi maşallah maşallah, şuna bakın ya. Dediğim gibi arkadaşlar çok şirin, sakin, kendi halinde bir köpek. Hiç kimseye zararı yok.
Mess him up, little homie.
Hiç kimseye zararı olmayan bir köpek.
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
Kimseyle uğraşmaz. Hiç kimseye karşı... Lan! Ne? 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 Ne?
You looking fine, boy. Get over here and let me see you.
Tehlike algıladı arkadaşlar. Yoksa hiçbir şekilde saldırmaz.
Run up on him, Chop.
Yani derdi yoktur kimseyle. Durduk yere niye millet saldırsın yoksa yani. Nereye gidiyor? Lan! Kim buraya? Şşt! Şşt lan! O değil! O değil! Ay! Ay! Ay!
I kill all you punks.
O dur! O dur!
Sorry about that. Don't beat yourself up, Chop. I got another ball.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.